Efendim en kaliteli hizmeti nerede bulurum diye soranların programı Patron Sensin hız kesmeden devam ediyor. Yanımızda firma sahibi Furkan Bey var. Furkan Bey ile reklamcılığa dair çok hoş bir sohbet gerçekleştireceğiz. Ama öncesinde kendisini tanımak isteriz. Furkan Bey hoş geldiniz programımıza.
Hoş bulduk. Siz de hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim bizi. Sizleri tanıyalım mı?
Ee, ismim Furkan, soy ismim Karabakan. Ee, hani genç, e, yani çocukluğumuzdan beri hep bu işin içindeyiz. Aşağı yukarı on senedir falan. Yani iki senedir de burayı kendi iş yerimizi işletiyoruz. Yani bu şekilde e, en iyi şekilde hizmet vermeye çalışıyoruz.
Ne mutlu sizlere. Efendim Furkan Bey yirmi dört yaşında ama on dört yaşında bu sektöre girmiş ve alnının akıyla yoluna devam ediyor. Şimdi biraz detayları öğrenmek lazım. Burası nasıl bir firma? Hizmetleri nelerdir? Faaliyetleri nelerdir?
Ee, biz daha çok reklam e, bölümünün tabela e, bölümüyle daha çok uğraşıyoruz.
Hı hı.
Hani tabela olsun, e, araç giydirme olsun, hani dükkan e, camları, dükkan cephe giydirmeleri, ışıklı, ışıksız her türlü tabela, hani aklınıza gelebilecek tabela ile ilgili her şeyi e, biz burada yapıyoruz. Tamamen her şey kendi el işçiliğimiz olarak. Hani makinalarımız falan da her şeyimiz var.
Hı hı. Hı hı.
Yani bu şekilde hizmet veriyoruz yani.
Şimdi süreci merak ediyoruz tabii ki. Diyelim ki ben bir müşteri olarak sizlere tabela yaptıracağım. Bu süreç nasıl başlıyor?
Ee, ilk önce müşterinin bizi araması üzerine e, iş yerine veya her ne iş yapacaksak oraya gidiyoruz. Burada ölçüleri alıyoruz. Ee, müşteriyle ilk önce diyaloğa geçiyoruz. Ne istediği üstüne bilgi alıyoruz ondan. Ee, ona göre yönlendirmeler yapıyoruz. Ee, belirlediğimiz iş üstüne ölçülerini alıyoruz. Ee, ondan sonra e, tekrar iş yerimize gelip burada e, bilgisayar boyutumuz var, tasarım boyutumuz.
Hı hı.
İşte müşterinin istediği iş üstüne tasarımlarımızı çıkarıyoruz, logoları tasarlıyoruz. Yani bunları belirledikten sonra da e, işe başlıyoruz. Hani tamamen her şeyi hazırlayarak da e, kısa bir süre içinde de montajımızı teslim ediyoruz.
Hı hı.
Aynen.
Gerçekleştiriyorsunuz. Türkiye'nin dört bir yanından sipariş aldığınızı biliyorum ben. Biraz da nerelere hizmet verdiğinizden bahsedelim.
Ya şimdi ağırlık e, bölgemiz, Kumluca bölgemize daha yoğun çalışıyoruz.
Hı hı.
Hani istek üstüne e, hani kurumsal firmalara falan e, istek üstüne dışarıya gidiyoruz.
Hı hı.
Yani sadece bu bölgeyle e, yetinmiyoruz yani. Hani istek üstüne her yere gidiyoruz.
Yani benim bir tabelaya ya da bir araç giydirmeye ihtiyacım olduğunda önce ekibinizdekiler geliyor, bir saha çalışması yapıyorsunuz, akabinde uygulamaya geçiyorsunuz.
Evet. Aynen.
Peki bu süreç neye göre değişiyor?
Doğrudur.
Yani uzun bir süreç olsa gerek.
Ya bu süreç işin büyüklüğüne göre ve detayına göre hani bazı çok mesela ışıklı tabelalarımız oluyor, büyük işlerimiz oluyor. Bu ister istemez uzun bir süreye yayıyoruz. Hani bir buna biz süre biçiyoruz. Bu müşteriye e, söylüyoruz bunu, belirtiyoruz. Hani o süre içinde de yapıp takmayı e, hani en hızlı şekilde e, teslim etmeye çalışıyoruz.
Hı, ne güzel.
Aynen.
Peki bu iş hummalı bir çalışma istiyor, özen istiyor, dikkat istiyor tabii ki.
Aynen. Evet.
Burada da ekibi es geçemeyiz tabii ki.
<laughs> Aynen.
Ekibinizden de bahsedelim.
Ya ekibimiz şöyle, çok kalabalık bir ekibimiz yok. Ee, biz çok büyük işlerde genelde toplanıyoruz.
Hı hı.
Yani e, hani çok da aşırı büyük bir firma olmadığımız için genelde e, birkaç kişi çalışıyoruz yani. İki veya en fazla üç sabit olarak.
Hı hı.
Diğer şekilde büyük işlerde dediğim gibi hani toplanıyoruz, işin doğrusunu söylemek gerekirse.
Hı hı.
O şekilde yani.
Biz birkaç kişiyiz ama atom karınca gibi de çalışıyoruz diyorsunuz yani.
Bunu kesinlikle söyleyebilirim yani.
<laughs> Peki.
Hani bizim her birimiz tamamen e, her iş yapabilecek bir e, savaşçı diyebilirim yani size öyle.
Kapasite. Değil mi? Onlar da peki işin içinden gelen tecrübeli insanlar mıdır?
Tabii tabii tabii. Ya biz zaten mesela eskilerde şöyle bir söz vardır. Hani ustalar e, saklardı mesela iş yapmayı. Bizim şeylerimiz tamamen el zanaatı yani şey değil. Hani çoğu işi artık makine yapsa bile bizim çoğu şeyimiz e, tecrübeye dayalı şeyler yani. Hani eskiden ustalar göstermezlerdi etmezlerdi. Şimdi biz kendimiz şey yapıyoruz. Hani öğrensinler, yapsınlar. Gerekirse bize çıraklık yaptırsınlar diye. Hani yetişsinler yanımızda. Yani her biri gerçekten çok e, güzel kalfalar, ustalar diyebilirim yani.
Ne güzel. Eleman yetiştirmeye de önem veriyorsunuz.
Aynen, aynen.
Bildiklerinizi sakınmadan öğretiyorsunuz ki tecrübeli insanlar da yolları da devam edebilsin ki güzel işler çıkabilsin.
Aynen. Aynen. Aynen.
Öyle değil mi?
Yani.
Peki şimdi diyelim ki ben tabela yaptırmak istiyorum. Yepyeni bir firmayım ama benim logom yok.
Hı hı.
Bu konuda da yardım ediyor musunuz?
Ya bu konuda da yardımcı oluyoruz. Elimizden geldiği kadar e, kendimiz yapmaya çalışıyoruz. Yani biz yetemediğimiz yerde daha profesyonel e, sadece logo işleriyle uğraşan e, birlikte çalıştığımız şeyler var, tasarımcılar var. Onlardan da destek alaraktan da çalışıyoruz.
Hı hı.
Hani e, her şeyi kendimiz yapıyoruz diyemeyiz.
Yani ihtiyaç halinde işin erbaplarıyla iletişime geçtiğiniz kişiler var.
Aynen, aynen, aynen var.
O kişilerle de işin en güzelini oluşturmak için gayret var burada.
Aynen. Ya bir ekip toplanma e, şeyi olabiliyor yani aynen. Yani çok güzel, çok büyük işlerde hani e, kapsamlı çalışabiliyoruz yani. Sadece hepsini biz yapalım, e, şey yapalım değil. Hani en kaliteli nasıl yapabiliriz? Onun peşindeyiz. Hani bütün kazanç bizim olsun da hani iş fazla önemli e, değil. Hani bir şekilde takılır, müşterinin hoşuna gider muhabbeti yok yani bizde.
Yani şimdi her işin garantisi önemli tabii ki.
Yani aynen.
Bu işin de garantisini sormak durumundayız. Sizin garantinizi neye borçluyuz?
Ya bizim garantimiz, ya benim şimdi yaşım mesela e, daha Bu işlerde eski ustalar var, yirmi senelik, otuz senelik. Hani benim yaşımın küçük olmasına rağmen ben gerçekten hani piyasada sü- sürekli varız. Çok kısa bir sürede mesela çok güzel bir e, potansiyel, müşteri potansiyeli portföyü topladık. Yani e, ben gerçekten çok güzel, titiz, e, kaliteli çalıştığıma inanıyorum. Hani benim garantim piyasadaki yaptığım işler e, diyebilirim yani.
Benim imzam onlar.
Aynen.
<laughs> Bilenler bilir.
Yani bunu kesinlikle söyleyebilirim yani.
<laughs> Çok da iddialıyız efendim. Zaten işin güzelini yapınca da bu kadar iddialı olmak zor olmuyor.
<laughs> Öyle. Aynen. Aynen.
Yerinde de oluyor açıkçası.
Aynen.
Öyle değil mi? Efendim şimdi Furkan Bey evet çok genç görünüyor ama dediğim gibi on dört yaşından beri bu sektörün içinde.
Kesinlikle.
İçinden büyümüş, gelmiş, kendi işini kurmuş, işinin başında yetiştiriyor, ekibini yetiştiriyor, gerekirse gerekli insanları buluyor, en güzel şekilde hizmet etmeye çalışıyor.
Aynen.
Çünkü işini seviyor.
Evet, kesinlikle.
Değil mi? <laughs> Seviyorsunuzdur.
Seviyoruz tabii canım. Yani sevmesek yapmayız.
Değil mi?
Yani.
Peki biraz da giydirmeden bahsedelim. Ne gibi talepler geliyor araç, araba giydir-, giydirmelerinde?
Ya şöyle e, bazı organizasyoncular olabiliyor. Hani e, komple araçlarına giydiriyoruz.
Hı hı.
Oraya gittiklerinde markalarını direkt e, araçlarının üstünde görmelerini istiyorlar reklam olsun diye. Veya büyük firmalar, alışveriş merkezleri olsun, e, normal e, giyim mağazaları olsun. E, sürekli bu şekilde e, hani araçlarıyla iş yapanlar mesela bize başvurabiliyorlar.
Hı hı.
Hani biz de onlara göre e, onların logolarını yine veya istedikleri tasarımları uyguluyoruz. Komple ara- araçlarını giydirebiliyoruz. Veya renk değişimi isteyenler oluyor araçlarında.
Hı hı.
Onları da yapabiliyoruz. O şekilde.
Peki hem giydirmede hem de tabelada kullandığınız malzemelerin içerikleri, kaliteleri nedir?
Ya e, şöyle, şimdi e, biz zaten her zaman için e, müşteriyle sorun yaşamamak için kaliteli malzemeyi tercih etmeye çalışıyoruz. Müşterimize de bunu e, zaten sunuyoruz.
Hı hı.
Yani pahalı gelebiliyor genellikle. E, yani pahalı gelen de e, ucuz firmaları da tercih edebiliyorlar. Yani onlarda da şeyimiz yok. Çünkü sorun yaşamamak bizim zaten en şeyimiz. Yani adımız çıktıktan sonra bir anlamı yok.
Doğru.
Yani. Yani dediğim gibi genellikle müşterilerimiz de bilir zaten. Ee, hani her zaman biz iyisini sunmaya çalışıyoruz. Ve sene geçse bile her zaman için aradıklarında işimizin arkasındayız yani her zaman. Hani işimizin her zaman arkasındayız. Bu mesleğin e, her dalında hizmet vermeye her zaman devam edeceğiz. Hani talep edenler, e, bizimle çalışmak isteyen herkes e, hani Instagram adreslerimizden, e, şeylerden falan bize ulaşım sağlayıp yani bizimle irtibata geçebilirler. Hani mutluluk duyarız her zaman için e, herkese kaliteli hizmet vermekten.